Evet efendim. Eldivenlerimi aldım. Şimdi bir tanesini kırdım. Şöyle açıyorum. Kabına atmıyorum. Sen aşırı kaşınıyorsun. Aç ağzını. Aç ağzını. Babaya güven. Hah. Bu da deli manyak gibi kaşınıyor var ya. Üf. Üf. Güçlü. Aç ağzını güçlü. Hah. Yuttu. Aferin. Aferin. Evet, yine eldivenlerimi giyiyorum. Benim. Dur bakalım. Hiç öyle fini mini mini yapma. Aç ağzını, aç ağzını. Kusuyor lan namussuz. Kusma. Kusmadın değil mi? Sana. Aferin. Hadi geçmiş olsun. Allah'ım acil şifalar versin.